Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyorum. Deniz'le.
Merhaba arkadaşlar.
Çok videomuz geldi bugün ya.
Aynen be, on oldu çoktan.
Ne olacak? Çok güzel videomuz.
Ya da çok...
Çok güzel video var.
Evet, saklambaç videomuz çıkmak üzere. Hala çıkmadı.
Çıktı zaten gibi çıktı. Ve arkadaşlar çıktı. Bu, bu çıkmıştır bu video yüklendikten sonra.
Bence. Belki. Her çıktı arkadaş.
Arkadaşlar bakın. Bu
Bugün yatakta ikinci part çekiyoruz.
yatak part iki. Ay part iki değildi bu yatakta. Yatak yirmi dört saat yatakta part iki. Ama yirmi dört saat olmayacak. bir saat. Bizde bir saat falan olacak. yirmi dört saat yapamayız. Bunlar da ceza, bonus, challenge falan burada var.
Aynen cezalar işte. Arkadaşlar bak, sence kumandayla ne yapacağız? Bakın kumanda var. Onunla sen, sence ne yapacağız?
Evet.
Yorumlara yazmış.
Dakikamız olacak. iki dakikamız.
Evet, iki dakikamız.
iki dakikada eşya alacağız.
Ben koyuyorum kendi iPad'ıma. iki dakikada eşya almayacağız.
Yok ya, otuz saniye.
Tamam, otuz saniyede eşya alacağız.
otuz saniye.
Arkadaşlar bir de challenge bitince e, üç dakika şey yapacağız. E, o, şey dinleneceğiz.
Ne?
Ya da bir dakika. Olur işte.
Her bir de her her iki dakikada, her iki dakika olduğunda bunlardan alacağız.
Evet.
Ama bunda iki dakika, burada iki dakika olduğunda almayacağız şimdi. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
otuz saniye. üç, iki,
bir, üç başladı arkadaşlar.
Когда пойдем есть?
Deniz ipadını alayım mı? Deniz ipadını alayım mı?
ah.
Alayım. Bu ipadı.
Minecraft oynarız.
Вы, вы да, подготовку, что ли, делаете?
Ha, Minecraft oynarız.
Мы video снимаем.
А звук мой мешает?
Идет.
Ne?
Ничего. Ne alacağımı bilmiyorum.
Кровать, это, это одеяло поправили?
on saniye kaldı.
on saniye kaldı, dur.
Ha, ah!
Abi hiçbir şey almadık. Arkadaşlar çalacak. üç, iki, bir. Zıpla. Deniz zıpla.
Hiçbir şey almadık ki.
Arkadaşlar çalıyor.
Hayır, hiçbir şey almadık. Ben bunu geri atacağım.
Çaldı.
Aa!
Çaldı.
Ben bunu iki de aldım.
Aa.
Bence lazım olur. <laughs>
Arkadaşlar şimdi challenge kim alsın ilk? Arkadaşlar bir de böyle bir ceza var.
Bekle, daha dört dakika olduğunda.
O cezayı söyleyelim. Bir ceza oyundan atacak.
Yok.
Dedi ya, eğlenecek. Ha, sen onu sildin mi?
He, bir ceza yapamazsak eğleneceğiz.
Evet.
Artık şu an dört olduğunda şey yapacağız. Ben Minecraft oynayacağım şu ana.
Bir dakika.
Bizim şey haritamız.
Aynen arkadaşlar şu anda iki elli. Şimdi bir dakikamız var.
Elmas bulmuştuk.
TikTok falan izleyebiliriz.
Size de göstereyim.
Obsidyen. Şu an on obsidyenim var. End'e gideceğim. Kazıyorum.
Azıcık burayı göster. Dur. Azıcık.
Kesim.
Heh.
Arkadaşlar bakın. Şimdi End'e portal yapacağım.
Az kaldı on saniye.
Ha.
Evet.
Kapat ben şu. Heh.
Arkadaşlar başladık.
Alacağız. Kim alalım?
İlk tamam ilk ben başlayayım challenge'lara.
Hayır. Şimdi bakacağız ilk önce. Hı.
Bir mi? Ay, onlara da gösterelim. Ne alacağımızı.
Sen göster, ben alacağım.
Sen mi alacaksın?
Sonra sen alacaksın.
Tamam.
sekiz tane var ya.
Maşuka.
Ne alsam?
Yere değme ama.
Aa buraya.
Yere değme. Hadi.
Hadi bana alsam.
Seni gösteriyorum.
Bunu alacağım.
Bunu aldı Deniz abimiz.
üç, iki, bir ne yazıyor?
Göster. Göster buraya.
Aa challenge. Yataktan bir yatağa zıplamak, sonra geri zıplamak.
Bu Deniz'in.
Bu benim.
Biz seçtik ama bakmadık nasıl zıplayabiliyor muyuz zıplamıyoruz diye.
Bunu geri koyacağım. Sonra.
E, onu geri koy. Hayır onu çıkar.
Sonra. Aa bunu çıkaracağım.
Ya da kes bilmiyorum. Sadece çıkar işte. Dur şimdi. Arkadaşlar yere inemiyorum. Göstermek için.
Evet. Burayı. Bunları.
Zıpladı. Zıpladı.
Şimdi geri.
Şimdi geri. Uy Deniz abimiz.
Yaptık be.
Şimdi ben çekiyorum.
Hayır. Ne çekmesi?
Şey.
Altıda.
Altıda doğru.
Ne yaptık?
Aa, ben iki dakika yapmadım.
Ben bunları şu an hazırlayacağım.
Challenge'ı yapmak.
Ne?
İki dakika yapmadım. İki dakikam var ya.
Olduğunda.
Ama zor olduğunda iki dakika yapalım bence. Mesela kumanda gibi.
Ne iki dakikası?
Yani sayacağız ya yapmak için. İki dakikamız var ya yapmak için.
Ha, e.
Bazıları zor ya yetişmek için. Yetişmek olan.
Bazıları zor. İki dakika olmasın ya.
Bazıları zor. Bu şu anda kolay mı?
otuz saniye.
Tamam otuz saniye. otuz saniyemiz var.
on saniye, on iki saniye var. Ben bunları yerleştireceğim.
Yerleştir. Şimdi ben çekeceğim. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Çek ya Deniz.
Zor bir şey inemem ki ben.
Deniz geç buraya.
Çek.
Yatak öldü.
Arkadaşlar la dur.
Ya ne yapıyorsun ya?
Heh. Çek.
Şimdi buraya. Ha, böyle.
Böyle olsun şu anda.
Ha, şimdi hadi.
Arkadaşlar ben çekiyorum. Gösteririm. Hmm. Gösteriyorum. Uzak bir yerden eşya almaya çalışma.
Challenge. Aa bu var. Ayakkabılarım.
Aha. Ama daha iyi. Bu da burada da ayak.
O, o uzak değil.
Ama uzak olacak. E, uzak.
Bu azıcık uzak.
Şimdi Deniz otuz saniyeyi başlat. Al ip adımı. otuz saniyeyi başlat. He, otuz saniye duruyor.
Arkadaşlar bekleyin.
Bence yaparım otuz saniyede de. Ama uzak azıcık. Deniz bu, ben bazen yardım edecek.
Başlatacağım.
Yapamazsam. Bir.
Bunu ayarlamam gerekiyor.
Ayarlayamazsın. Aha oldu. Ama ben buraya diyorum ya. Düşebilir. Ha düşmez düşmez. İnşallah tutarsın bazen. Başlat otuz saniyeyi.
Başladı. Ne tutacağım? Aldı.
Dur.
Lan.
Düşmem.
Şimdi bunu
Aldım. Şimdi bunu ne yapacağım?
at. Geri yatak öldük.
Wee. Bitti. on beş saniyede yaptım.
Oho, on, on saniyede falan yaptık.
Evet, sonra atmak için şey ya var ya. Şimdi Deniz çekiyor.
Ya yirmi dört yirmi üç saniye var. Bu ne ya?
Tamam.
Мам.
Yaparız. Ama bir tane zor var.
Мам, звук можешь немножко сделать? Alo. Ah.
Arkadaşlar kaç saniyemiz var? Hadi. Şimdi Deniz çekecek. Ben mi sen mi yapayım diye bir şey yaptık.
Azıcık durdurduk.
Biz saniyeyi ben yapacağım var.
Ah.
Arkadaşlar bon Aa biz yaptığımızda bonus almıyor muyduk? Ha yok. Ha yok yok.
Ba- bazı şeyler.
Evet çıkınca. Deniz abimiz en son yok.
Aa, ben bunu alacağım.
En son. Bunu aldı Deniz. Deniz ilk önce kamerayı göster.
Yes be, bonus. Gördüm.
Bakayım ne yazıyor? Ne yazıyor? Göster arkadaşlar.
Bence güzel bir şey.
Tamam sen oku.
Koltukta otuz saniye otur oturabilir.
Arkadaşlar bu koltuk ya da bu istediğini. Hadi otuz saniyeyi başlatacağım.
Ama gidebilirim, gidebilirim bu arada.
Dur dur otuz saniyeyi başlatacağım.
Bu arada gidebilirim.
otuz saniye var. Ben sana beş saniye kalınca diyeceğim. dört üç diye sayacağım. bir iki yok otur ilk önce sonra başlayacak.
Şu an ben gidebilirim.
bir iki üç başladı.
Eşyalarda arayabilirim.
Bakın dur. Bir saniye. Eşyalar alabiliyorsun ama oturarak. Kalkamıyorsun. Güzel, oradan da alabilirsin. Bak bilmem. Bir şey başka alamazsın.
Orada bir şey yok ki. Ha, burada belki bir...
Ya cidden. Ya oturmak işte bu ceza değil.
beş, dört, üç, iki, bir. Helal. Bakın şimdi çaldı. Arkadaşlar şimdi kaç saniyemiz var? otuz saniye.
Ben duracağım ve bir on dakika geçecek şimdi. Ondan sonra devam edeceğim. Olur, on dakika geçti şimdi bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar on dakika TikTok izledim, güzeldi. Az kalsın ayaklarım yere değiyordum da ama değmedim. Arkadaşlar de, bak şarkıya bakın. Ya ya ya.
Kaldı.
Enes mi gustas
üç, iki, bir al.
Şimdi mi?
Evet.
Al ipadı. Tam ortadakini alacağım.
Dur dur dur, alma da alma. Bunları
Arkadaşlar bana bakın.
attım he.
Ortadaki
Göster.
iki kere yere dokunabilirsin.
Uf, ama da ama şimdi daha yapamazsın istediğinde.
He doğru istediğinde. Şimdi yapsam mı?
Fanta var.
Hemen yapayım mı?
Bence gerek. Aa, buna zor yetişebiliriz. Buna belki zor yetişiriz.
Ama ama Deniz o challenge bence. Bence yetişiriz. Bence yetişiriz. Ben yetişebilirim.
Ne yapacağız?
Ben de yiyeceğim iki kere yere.
Şimdi değil mi?
Ee, dur ama ne eşya alacağım.
Bak, gerek gerek olacağını biliyorum. Kalır.
Tamam daha bir dakika var. Tamam dur bir dakika olmasın. Ha on birde olsun işte. on birde başlatırsın.
on ikide olacak.
on ikide mi?
Evet.
Yuh. Tamam. Bu şu anda burada kalsın.
Bunu at.
Şimdi Deniz çekecek. Düşünsene en zoru en sona kalacak.
Ha.
Arkadaşlar bir de yere değmemiz lazım.
Orada sıra sıra challenge'ları yapacağız. Belki
Ortaya koyuyoruz şu anda. Sanmayın yere değil. dört tane kaldı. Göstereyim.
kaç kaldı?
dört.
Daha kırk saniye var.
kırk saniye var.
Ben
Oy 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 oy.
TikTok izleyeceğim.
Göster.
Hayır.
Tamam.
TikTok şey yapabilirim.
O ne be? Arkadaşlar son yirmi saniye.
Al, al, Trabzon'u bire mi, ikiye mi, üçe mi, dörde mi, beşe mi koyarsınız? Sen?
Trabzon
üç.
üç. dört Galatasaray koyarım.
Adam iki koydum.
Ya arkadaşlar Galatasaray evet iyi ama biz onu sevmediğimiz için kötüye koyarız.
Gaziantep beş.
G F K burada aklımda bilmiyorum ya. beş olsun.
G F K yazdık Gaziantep'e.
Beşiktaş
Duyuyorsunuz.
Bir.
üç, Galatasaray bire koysaydın.
Ha bitti oğlum. on saniyemiz var. on saniye geçti.
Koy lan biri.
Tamam oğlum on saniye geçti.
Üçe koydu.
Kimi?
Beşiktaş'ı.
Evet gördük ya. Dedi ya.
Abi ne olsun?
Bence soldaki ikinciyi al.
Ben sağdaki ikincisin kararını aa düşebilirim Deniz çık.
Bence. Ya da sağdaki ikinci. Düşmezsin.
Burada düşebilirim.
Düşmezsin. Ben seni tutarım. Tuttum.
Ah.
Ne yazıyor?
Anladım ben.
Ya ne?
Verdim.
Ne? Ne dur göster kameraya. Kamera okusun. Challenge. Ya en zor. Bunu ben yapıyorum. Çünkü Deniz'le tartıştık kim yapacak.
Hayır.
Tartışmadık da. Aa, kim dediğini demedik de ben yapayım bence. Sen mi yap? Sen mi yapacaksın?
Öyle dediği sıra sıra yapacağız. Bana geldi.
Aa doğru.
Tut, tut bence. Beni.
Yapamazsan. Ben yapmak istiyordum ya. Aha.
Ne alaka? Ögüne düştün mü sanki? Lan, lan bak. Bak. Deniz. Deniz.
Ne oğlum tutuyorum.
Deniz bak.
Düşmeyeceksin. Lan tutuyorum. Lan tutuyorum.
Ya, ya. Aferin ya. Ben senin arkadaş değilim.
Ya tuttum.
Biliyorsun ben yenildim ya. Bu hala burada olacak ama bir de uzaklaşacak.
Yuh.
Evet öyle. Ne yapayım? Öyle söylemiştik. Bu da gene bakma, karıştıracağım. Karıştıracağım, bakma. Sen sen git git, git bakma.
Al. Ne alaka?
Evet bakma.
Ya abi sen, seni, seni yanlışlıkla bıraktığın için.
Hayır. Öyle yapacağım. Ben öyle zaten yapacağım. Evet.
Sen bana söylemedin.
İstemedim. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Böyle koydum. Aa, artık ben gittim ya. Her zaman artık challenge yapacaksın. Hadi bitti.
Biliyorum. Abi bonus çıkabilir.
Durmadan challenge yapacaksın.
Ama otuz saniyem var.
Göster.
yirmi saniye yere diyebilirsin. Çıkabilir.
Evet, çık istiyorsan.
Çıkabilirsin. Say, sen kendi içinden say, ipadı şey yapma.
Ama daha şimdi de kullana.
Aa, istediğim zaman yapabiliyorum değil mi?
Evet.
Ha, o zaman yapmak istemiyorum. Arkadaşlar hemen
Ama challenge'lara yapamazsın.
kumandaya. Kumanda. Ayağımla yetişebilirim belki.
Ayak yok. Elle.
E, imkansız.
Bence imkanlı.
He, imkansız. Sen de ona zar zor yetiştin.
Tamam hadi gel daha yakına koy.
Bari ayak olsun.
Bitti.
Allah Allah.
Buraya değmiyorum değil mi?
Evet. Böyle.
Tamam.
Hadi daha yakına koyalım. Hadi öyle olsun.
Ama saniye olmasın bari.
Buradaydı, buraya koy.
Çok zor.
Aman yok.
Ama imkansız ki.
Düştü.
Hadi yap, hadi yap.
İmkanlı ver ben yapayım.
Hadi ben de seni tutmayayım yap.
Tutma.
Tutmayacağım. Tutmayacağım.
Ama cidden ben bence yapamam.
E tabi yapamazsın o.
Abi benim boyum daha kısa.
Yuh. Ya abi. Sadece elin uzun olması lazım. Bu kadar.
Dur.
Ne?
Burayı çekeceğim.
Çek.
Yaparım. Bunu buraya koydum.
Bakarız yapar mısın diye.
Uf. Dur dur.
Hadi.
<laughs>
Çok mu kolay? <laughs> Çok mu kolay?
Evet çok kolay.
He, çok kolay.
Bu arada yetişirsin bak. Ben öyle oluyorum.
Hayır ama yere değerek tabii yetişirsin.
Tamam hadi. Bak öyle. Bak öyle oluyorum. Sen yetişirsin, sen benden daha uzun.
Hadi ben öyle yapayım, al.
Yap.
Yapayım.
Yap. Yap, bilerek yapmayacaksın.
Vallahi bu arada bilerek yap yapabil yapmayacağım. Yetişe yetişe yene kadar.
Bak. Bak yetişebiliyorsun.
Geri nasıl gideceğim?
Geri bir şekilde. Ama yaptın.
Ama bilerek, ama geride çekmem lazım.
Dokundun. Dokundun. Al.
Evet, video bitti.
Abone olun, like atın, bize bay bay.
Ama imkansız ya.
İmkanlı. Dokundun ya. Abone olun, like atın, bize bay.